Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir zamanlar Zehra karakteriyle gönüllere taht kurmayı başaran Hazal Subaşı'nın en güzel anılarından, en güzel anlarından yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun sevenler için hazırladığım özel ve özenli videolarını, birbirinden yeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için sadece kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni paylaşımlarla, yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.